Yaptı.
Bu taşla mı renkleyeceksin? Tamam, al bu taşı.
Bir balık yapı.
Balık mı yapacaksın?
Hı hı.
Tamam, renkle yaparsın, olur.
Biraz. Ay biraz burada.
Can sağ olsun. Bir şey olmaz.
Balık kuyu.
Önce şöyle yapalım mı?
Balık kuyu. Babi yengeç yapı.
Evet. Yengeç mi yapacaksın?
Hı hı.
Karar ver, yengeç mi yapacağım, balık mı yapacağım?
Mama yengeç yapı.
Olur oğlum, istediğini yapabilirsin. Bak boyaları göndermişler. Güzel güzel. Bir yapalım bakalım ne yapacağız.
Ah, o boyu açırsa?
Efendim oğlum?
Bak yengeç yazı.
Güzel güzel böyle yaymamız lazım. Çizmemiz böyle şey, renklemek. Bir dakika dur oğlum, aşırı çok aldın sen bunu. Çok alma, tamam mı?
Tamam.
Böyle güzel güzel. Dur oğlum, var var bak fırçanda var. Bak böyle güzel güzel.
Kimi fırça?
Senin fırçan annem.
Baba niye batı?
Anneciğim az batır. Bak çok batırıyorsun. Bak böyle birazcık da böyle. Tamam, bununla işimiz bitti. Öyle sert yapma güzel oğlum. Böyle yavaş yap. Bir dakika.
Baba geç yapı. Sabi çekti.
Öyle mi?
Başında da
Bana neden ceza vereceksin?
Çünkü sabi geçe çıkıyor oyunda da.
Hayır, ben bir şey yapmadım ki güzel oğlum. Anneciğim bir dur, bir dur. Yardım edeyim. Bekle. Evet. Böyle bu güzel kuruması lazım bunun büyük ihtimal.
Ne ya?
Böyle kurusun, sonra başka bir şeyleri renklememiz için de.
Hmm.
Hı hı. Aynen. Hmm.
Boya boyalı.
Bunu dur.
Boya, boya ait.
Bunu böyle biz kapatalım.
Ne ya?
Nasıl yani, niye?
Ne?
Dağılmasın da anneciğim.
Darısı.
Dağılmasını mı istiyorsun? Neden dağılsın oğlum? Bu biraz kuruması lazım anneciğim.
Çıkmış.
Biraz kurusun, tamam mı?
Boya.
Böyle güzel güzel. Bu biraz kurusun.
Hayır, oyun ben boya.
Sen mi boyayacaksın? Al yavrum. Senin şeyde, fırçada bayağı var. Evet. Önce bunu böyle yapalım. Daha güzel durması için, anladın mı?
Neye koyuyor? Bu iki boya.
Ben Uğur böceği yapacağım. Sen ne yapmak istiyorsun peki?
Bir bir bir.
Ne yapacaksın annem sen?
Başlık yapısı.
Başka şey, başka şey ne yapacaksın?
Başlık yapı.
Baykuş. Ha, pardon.
Katsa burası başlık yapı.
Tamam, baykuş yaparsın olur ama önce bunun kurumasını bekleyeceğiz. O zamana kadar da arkadaşlarımıza gösterelim. Böyle boyalar da göndermişler. Gerçi taşlar çok küçük de değil, büyük de değil, normal.
Boya aç anne. Boya aç anne.
Bunlar kurumadan boyaları açamıyoruz lütfen.
Okuyor.
Ama kurumadı ki, biraz kurusun. Bu herhalde bunun üstüne sürüyoruz ki daha parlak güzel durması için oğlum.
Ama bu boya açıyorsa.
Boyaları açacağız birazdan. Çünkü ben açarsam şimdi sen onu kurumamış ya, beklemeden süreceksin ama beklememiz lazımmış.
Ne yapayım yazı?
Kurusun ki üzerine bir sürelim de başka bir daha da boyalar.
Başaka yapı.
Baykuşlar mı yapacaksın? Bak baykuş için bu daha güzel olur bu taş. Ben de seviyorum baykuşu, biliyor musun oğlum?
Babacı sever.
Tabii ki seviyorum. İşte sana diyorum ya, sen benim uğur böceğimsin.
Babacı boya.
Uğur böceği hangi renkte oluyor?
Kızın yıkıyor.
Evet, kırmızı ve üstünde üzerinde siyah bemleri oluyor.
Ya bay. Burada bir siyah bir şey o iki bir kayıyor.
Evet. Evet. Kirpikleri mi oluyor siyah? Olabilir.
Soya böyle bir geze.
Geziyor, uçuyor üstü güzel uğur böceği.
Soya bizi sabah beye.
Öyle mi? Şöyle bu kırmızı boyamızı güzelce dikkatlice açıyoruz. Yavaş yavaş açıyoruz ki dağılmasın, değil mi?
Aa,
Dağılma ihtimali vardır.
boya boya bırak.
Dur bir dakika. Sen hangi renkte baykuşunu yapacaksın?
Bursa yapı.
Bakın şöyle alıyoruz.
İki baş yapı.
Bak anneciğim biraz kuruması lazım. Bak bende biraz kurudu. Ama daha iyi kuruması lazım. Üfürüyoruz. Sen de al. Bu fırçayı buraya bırak şimdilik. Biraz sabırlı ol güzel oğlum.
Niye?
Sabretmek güzeldir.
Bu fırçayı var.
Yok, bu benim fırçam. Gerçi bu benim makyaj fırçam da olsun. <laughs> Bak şöyle güzel güzel renkliyoruz.
Bir fırça. Ah, bir fırça.
Çok güzel boyalarla. Yavaş yavaş bir dakika anneciğim.
Bu açısı.
Tamam, al birazcık boya, ben anladım sen. Şimdi benim yaptığım gibi mi yapmak istiyorsun o zaman?
Bir.
Anneciğim hayır, bu taşlara dokundurma boyaları. Önce bunu renkleyeceksin. Lütfen. Evet. Ben çok seviyorum biliyor musun bu işi?
Ne seviyor?
Böyle renkleme işleri, taşlarla uğraşmayı.
Bak hiç kızı yapı. Babası hiç yapı.
Nasıl yapmıyorsun? Çok güzel renkli onları güzel güzel anneciğim lütfen.
Bildiğimiz boya. Anneciğim birini renkleyeceksin lütfen.
Kesinlikle.
Hepsini öyle bozamazsın ki. Güzel güzel birini renkle, bırak kurusun. Sonra yine renklersin. Şöyle renkledik. Kırmızı rengi.
Ben iki.
Sen de renkleyebilirsin. Al. Bak güzel güzel boyuyoruz, renkliyoruz. Güzel güzel değil mi böyle? Fırçamızla güzel. Her tarafına gelmesi için. Benim tırnaklarım da.
Özür.
Bir şey olmaz anne.
Asapa boya yapı.
Evet, boya oldu parmaklarım.
Bir paraka hiç boya o.
Sen daha dikkatli renkliyorsun demek ki o zaman.
Sadikaso.
Tamam anneciğim, bir dahaki sefere dikkatli olurum. Söz.
Ne ya?
Ama boyayla çalışırken normaldir yani böyle ellerimizin boya olması.
Babi ilginç yapı kadar.
Yengeç mi yapacaksın?
Hayır, ilk yapı, ilk yapı bir.
İnek mi yapacaksın?
Hı.
Anneciğim taştan inek tamam. Olsun.
Bir ayakta. Bu iki başı.
Ve arkadaşlar kullandıktan sonra her boyanın ağzını böyle güzelce kapatıyoruz. Dağılmasın.
Yüzü hasek başı biz. Bak fare başı.
Güzeldi. Ne anneciğim?
Fare yapı.
Fare mi yapacaksın? Kırmızı renkte mi senin faren?
Hayır, sarı.
Tamam, bunu kırmızı yaptık ama. Ama bak böyle kolaylıkla çıkıyor.
Aa, sarı yapı yüzü.
Sadece tırnağımın altına gitmesi güzel olur.
Aa, sarı yapı işte.
Biraz benim bu renklediğim taş kurusun. Tamam mı?
Boya kuru. Ama bu sıraç
Yakışıklı. Bir dakika sabreder misin güzel oğlum? Bu kuruması lazım. Kuruduktan sonra Uğur böceğini...
büyük kuyazı. Büyük kuyazı yazı.
Evet, sen renklediğin taşın da kuruması lazım. Tabii ki güzel oğlum. Sevdin mi bu oyunu? Böyle güzel güzel renkleyeceğim.
Bu ya ne?
Nasıl yani ne?
Aa, bu şaşı boya bırak.
Anneciğim o taş kalsın orada olur mu? Ha, tamam.
Boya hiç kalsın.
Bunlar boya olmasın diye bu tarafa çektim de güzel oldu.
Boya su.
Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bir şey.
Güzel güzel bu kurusun.
Spor mu yapıyorsun oğlum? Bak düşersin ya.
Ne dişe?
Arkaya taraf düşersin. Böyle yapma canım benim. Acaba şu boyaları böyle diyorum kessek mi bu taraftan? Hayır.
Niye?
Şimdi siyah boyayla çalışalım. Bence biz bunları böyle güzelce keselim.
Niye kes?
Makasla. Keselim ki birbirinden ayıralım.
Sakızı niye koy?
Anneciğim bir dakika.
Sarı.
Evet sarı.
Papi.
Pembiş mi? Pembe.
Papi.
Evet pembe renk.
Mami.
Mavi. Aferin benim güzel oğluma.
Sarı niye kopu?
Daha rahat olması için oğlum böyle daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Hepsi buyu sizi.
Anneciğim lütfen hepsini böyle yapma taşların ama.
Ne ya?
Olmaz, hepsini böyle boyayıp mahvedemeyiz. Hepsini kır.
Masi.
Hayır bir daha da ben küserim seninle, böyle oyunlar oynamam ve almam sana daha da bir şey. Sonra böyle güzel.
Bak.
Peki senin fırçanı kullanabilir miyim? <laughs> Ne merhaba. Evet bizi arama geldi. Telefonumuz çaldı. O yüzden de videoyu durdurmak zorunda kaldık. Değil mi?
Ya sesi aç anne.
Neyin sesini açayım güzel oğlum?
Bu sesi aç.
Sesi açık onun. Arkadaşlarımız bizi duyacak. Biz videoyu eklerken.
Biraz sesi daha aç.
Sesli mi konuşayım? Şöyle arkadaşlarımıza gösterelim mi? Bizim Uğur böceğimiz hazırlanıyor. Değil mi? Güzel olacak. Ay ben çok heyecanlıyım.
Ben hacı ama
Sen de mi heyecanlısın?
ben o böceği hiç yapmadım.
Çok güzel yapıyorsun. Sadece biraz yaramazlık peşindesin güzel evladım.
Bu o böcek kaşı. Bak o böcek kaşı var.
Kaşları tabii ki var canım benim. Olmaz olur mu? Hani sesli konuş diyorsun ya oğlum. Çok sesli <laughs> konuşmak istemiyorum.
Bak bir kare yap.
Ne yaptın güzel oğlum?
Kare yap.
Kale mi yaptın?
Biraz daha çabuk. Bir köpek boyu yapı.
Öyle mi?
Sen köpek balığı sever.
Ben tüm hayvanları severim oğlum ama uzaktan, yakından böyle kucağım belki kendi köpeğimiz olursa beslersek yani kendi kedimiz o zaman risk ederim yani böyle kucağıma alıp sevmeyi ama böyle biraz Risk etmiyorum.
Ben bir köpek yap. Biraz daha boyayırsa.
Ama sen çok seviyorsun değil mi hayvanları?
Bu böceği ne yapıyor?
Bu uğur böceğimiz de böyle.
Bu böceği bizi bu.
Çok güzel oldu. Çok güzel. Ben çok sevdim bu boyama işini. Sen sevdin mi güzel oğlum?
Gözü yapıyor.
Unutmam aşkım. Unutur muyum yavrum?
Ben gözü hemen yapıyor.
Lütfen sen kendi uğur böceğinin gözünü yap. Benim uğur böceğime karışma.
Hayır ben o böceği kışa.
Hayır, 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 hayır. Lütfen rica ediyorum anneciğim.
O böceği kışa.
Anneciğim lütfen.
O böceği kışa.
Bak ben üzülürüm.
Ama
Senin uğur böceğin var. Lütfen.
tamam.
Tamam, ay çok teşekkür ederim. Ne kadar nazik ve kibarsın sen.
Ben bir o böceği yap.
Teoman'ın yaptığı uğur böceği daha güzeldir ama değil mi? Çok güzel olmuş.
İki defa o böceği var.
Evet. Anne uğur böceği, yavru uğur böceği değil mi? Bak şimdi.
Baba ne ya?
Baba uğur böceği işte. Gitmiş çalışmaya.
İş yaparken ya.
Tabii ki gelir.
Baba Hasan. Baba bu.
Tamam. Baba gelsin. Baba evden eve gelince babayla boyamayı yaparsınız. Tamam mı? O yüzden diyorum ki tüm taşları böyle bozmayalım.
Baba.
Bozarsak daha taşımız olmaz güzel oğlum.
Ben bir çalışıyor gider.
Öyle mi diyorsun?
Bir tane o böceği.
Hala kurumamış. Bakın ellerim boya oldu. Biraz zaman alıyor demek ki kuruması.
Hiç aç anne.
Efendim oğlum.
Hiç aç.
Sen yardım istiyor musun?
Hı.
Ne yapalım senin uğur böceğini?
Bir mami boyar bir kese kese.
Mavi boyayla mı boyayacağım?
Hı.
Ne boyayacağım?
Bir büyük kaslar yapı.
Büyük aslan mı yapacağım?
Hı. Saslar sever.
Severim. Çok severim. Aslanlar sevilmez mi?
Ben kapaslar sever.
Kaplan mı seviyorsun? Oğlum neden böyle sesli <laughs> konuşuyorsun çok?
Ben bir kapa yapı.
Tamam. Yavaş yavaş dikkatlice açıyoruz. Ay dağılmasın böyle.
Bir dikkatli açıyorsa.
Fırçan alabilir miyim lütfen?
Ne ya?
Ve her yeni boyanı açtığımızda arkadaşlar bu fırçayı yanınızda bir peçete olsun. Temizliyoruz eski boyasından.
Aa, o bir hırça var.
Vereceğim lütfen. Ver değil lütfen verir misin?
Bu bir hırça.
Tamam anneciğim o fırçayla şimdi ben çalışıyorum lütfen.
Hı.
Bak ellerim boya oldu.
Bu ne o?
Bu da senin mavi boyan. Renkleyebilirsin güzel oğlum.
Aa, ama mami boya yok.
Var boya baksana mavi olmuş.
Aa.
Şuradan biraz alabiliriz. Alabilir miyim?
Bak hayır.
Lütfen.
Hayır. Aa.
Anneciğim lütfen.
Bu bir hırça, bu bir hırça.
Anneciğim lütfen.
Of, ben bu bir hırçası.
Bak benim Uğur böceğimin biraz burası bozuldu. Onu yapmam lazım. Al batırdım da yavrum. Ya gördün mü Uğur böceğimin burası. Ay çok üzüldüm.
Basıyordu hemen de hiç.
Ay çok teşekkür ederim. İyi ki benim oğlumsun. Ben hiç üzülmeyeyim. Sen bana hemen yardım mı edersin? Sen çok mu seviyorsun yardım?
Basıyor dedi buraya.
Al, al mavi boyanı verdim. Renklesene. Boya.
Bu kızım.
Bak anneciğim bu fırçanda mavi boya var şu anda.
Sabira Bey'i.
Kime ceza veriyorum?
Bu Sabiye.
Taşa neden ceza verelim aşkım? Yaramazlık yapmadı.
Kim? Ayak çeşi.
Evet.
Beşi bitti.
Bitti mi senin işin? Aferin. Bitti mi bitmedi mi? Karar ver güzel oğlum.
Hiç işi bitti. Ama buraya tek tek aç anne.
Bekle şimdi. Ay, Uğur böceğimizin. Haydi bakalım gözlerini yapacağız.
Bir ben katı kesi. Ama buraya
Ay çok güzel oldu bu Uğur böceği.
şarja katı yok.
Ne?
Bir katı yok, katı yok.
Kağıtın mı yok?
Katı yok.
Ne yapacaksın kağıtları?
Bu bir kesisi.
Kağıttan mı keseceksin Uğur böceğini?
Sonra bir ubucu maşatı.
Öyle mi?
Hici bu.
Tamam.
Nasıl başı?
Evet.
Papi başı. Ve papi başı.
Tamam. Pembe istiyorsun.
Babi.
O zaman o fırçayı sileyim mi böyle temizleyeyim ben? Makyaj fırçamı sana feda ettim oğlum. <laughs>
Bu şey hırça.
Onu ben sana verdim. Sen istiyorsun ya büyük.
Buraya esi kapı.
Anneciğim bir dakika. Şu Uğur böceğimizin gözlerini de yapalım. Tamam mı? Tam hazır olsun da. Olur mu? Lütfen.
Basıyor dedi.
Sen benim zaten yardımcı oğlumsun. Sen bana hep yardım ediyorsun canım.
O bir hırça bak.
Senin fırçan vereceğim. Bu boyamız dağılmasın diye, senin güzel boyaların kalsın diye ben bunları güzel kullanmak istiyorum. Al güzel oğlum.
Ben artık bu boyu.
Bu boyayabilirsin, bunu boya. Bunları herle dokunma anneciğim. Her boyanı böyle her taşa farklı boya sürersen olmaz ki güzel oğlum.
Bak.
Ay çok güzel yapıyorsun.
Yunus boyu yapı.
Ne yapıyorsun?
Yunus boyu.
Virüs mü yapıyorsun? Ne virüsü oğlum?
Bayız yapı boya.
Bir yüz yapı.
Çok güzel. Ay.
Sayısı sever.
Niye seveyim?
Yüzü sev.
Hayır canım, virüs sevilir mi? Uzak olsun bizden virüs. Değil mi? Arkadaşlarımıza söyle, onlardan da uzak olsun. Virüs. Hayır hayır. Evimizden, herkesin evinden virüsler uzak olsun. İşte ta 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 tam.
Ta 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 ne?
Uğur böceğimiz hazır.
Bak o bizi hiç yapı.
Senin uğur böceğin daha güzel oldu bak. Ya. Ne oldu güzel oğlum?
O böcek çok korku.
Uğur böceğinden korkulur mu?
O
Uğur böceğidir o. Çok sevilir.
hiç sever.
Bu nedir oğlum? Bunu sen ne yaptın?
O böceği yap.
Bakın bu da Teoman'ın yaptığı uğur böceği. Daha güzel değil mi?
Bizi baba o böceği yapı.
Senin yaptığın... Baba gelince babayla da beraber yaparız, tamam mı?
Hayır baba o böceği yapı.
Ha, bu baba uğur böceği mi?
Hayır tutu böcek.
Teoman uğur böceği bu değil mi? Tamam. Olsun, bu Teoman uğur böceği. Babanın uğur böceği de baba gelsin beraber yaparsınız, olur mu?
Hayır bu öyle değil.
Ha, öyle değil. Nasıldır?
Biraz siyah yapı.
Siyah yapacaksın.
Hayır sarı yapı.
Tamam. Sonra ne yapacaksın oğlum?
Bir haber yapı.
Allah Allah.
Birisi haber yapı.
Olur.
Sana yapı anne.
Ben bir şey yapmıyorum oğlum. Bekliyorum uğur böceğimin kurumasını. Çok heyecanla bekliyorum.
Ben o beni çok tabii ki.
Sen de mi kurumasını bekliyorsun?
Hı?
Güzel olacak değil mi kuruyunca? Bunu acaba nereye koysak? Bakın tırnaklarımız. Ay, boya oldu ama yıkayınca böyle de çok güzel geçiyor yani. Kolaylıkla çıkıyor.
Tabak koyuyor.
Ne yavrum?
Da boyası.
Dolaba mı koyalım uğur böceğini?
Hı hı.
Ay değil mi? Ama magnet yok ki, nasıl koyacağız ki? Bunu böyle bir hatıra kalır. Değil mi? Koyarız bir yere.
Ne?
Yok. Ne?
Kutusu koyuyor.
Kutusuna da koyabiliriz. Biraz kuruması lazım ama çünkü bak biraz dikkatsiz oldum. Bu uğur böceğinin benleri yayıldı.
Ne ya?
Öyle işledik, kurumadı ya ondan, gördün mü?
Bu.
Ben sevdim mesela bu boyama işini.
Bir şepşek yap.
Şimşek mi yapayım?
Hı hı.
Nasıl yapayım şimşeği?
Tabii buraya şepşek yap.
Bak Sebiş burada olsaydı teyzen çok güzel şeyler yapardınız biliyor musun? O bu işleri çok güzel beceriyor. 10 yaşı vardı ama çok güzel yapıyor Sebiş. Sebiş senin kadar olduğunda güzel resimler çiziyordu biliyor musun 3 yaşında.
Ama ben 3 yaşı.
<laughs> Tamam. Bu mavi boyayı mı istiyorsun?
Hı.
Ne yapacağım mavi boyayla? Önce fırçamızı silelim.
Niye?
Çünkü bundan önce pembeyle boyamıştık. Boyalarımız karışmasın. Tamam mı yavrum?
Hı. Ama bir geçer yap.
Aa, buraya da.
Hici yapı.
Anneciğim lütfen tüm taşları ziyan etmeyelim ama rica ediyorum.
Ben çarşaf doku.
Al, çok güzel. Dokunabilirsin. Onlar zaten senin. Ama güzel güzel yapalım, olur mu?
Nasıl? Ben artık buyum.
Tamam.
Ha, buyu. Ha? Buyu buyu.
Evet. Bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza?
Anne ya.
Bay bay yapalım. Görüşürüz diyelim.
Kışı.
Görüşürüz arkadaşlar. Öpücük at arkadaşlarına.
Babu yeter yağıyor.
Tamam olur. Öpücük at arkadaşlarına.